Müzik yıldızı Ahmet Kaya.
Hani benim sevincim nerede?
Ben bu ödülü yalnızca kendi adıma değil, bu ödülü
Bilyelerim topacım.
İnsan Hakları Derneği adına, bu ödülü Cumartesi Anneleri adına, Bu ödülü magazine emek veren bütün insanlar adına, bu ödülü bütün Türkiye halkına adına alıyorum.
Kiraz ağacında yırtılan gömleğim. Penceresiz
Önümüzdeki kasette Kürt asıllı olduğum için Kürtçe bir şarkı yapıyorum ve Kürtçe bir de klip çekiyorum. Ve bu klibi yayınlayacak yürekli insanların olduğunu da biliyorum. Yıllarca bunu söyledim. Kürt ve Türk halkları kardeştir ve yıllarca da böyle kalacaktır. Ve biz yıllarca Türkiye'nin bölünmez bütünlüğünü savunduğumu söyledim. Binlerce yıl daha bölünmeyeceğini savunuyorum ama Kürt realitesini sahiplenmek ve kabul etmek zorundadır bu ülke. Bunu söylüyorum, bu kadar yani. İşte devlet işte şey yani alsınlar götürsünler gideyim, ne yapayım yani.